Evet değerli takipçilerim, şu anda beş yirmi beş iki bin beş model Başoğlu karavanın içindeyiz. Karavanımız tabii yaşlandı benim gibi. Dolayısıyla bugün tadilatına başlayacağız. Şimdi bu ilk hali. Kameramız dikkatli bir şekilde çeksin. Yatak odası, e, mutfağı, banyosu, işte e, her tarafı. E, daha sonra bugünden itibaren artık ustalarımız başlayacak. Bakalım hangi sürprizler bizim karşımıza çıkacak. Ustalarımızın becerisi, bilgisi, donanımı, e, kullanılacak olan malzemeyle e, inşallah çok güzel bir yaşam alanı olan e, şık, harika bir şey e, inşallah yapılacak. Temennim o. Utku, Ahmet Usta, Degobajı al gel keselim. Ahmet Usta, degobajı al gel, ilk, ilk baltayı ben vuracağım abi. Degobajı al diyorum, gel ilk baltayı ben vuracağım. <laughs> Abi çekimi yaptık, başlayabilirsin. Evet değerli takipçilerim, bu ikinci bölüm videomuz. Yıkım ekibimiz girdi içeriye. Yarısını yıktı, öbür yarısı kaldı. Biraz sonra onu da devam edecekler. Mutfak ve karşıdaki bölme yıkılacak. Ee, ikinci aşamamız bu. Yine diğer aşamalarda sizleri bilgilendireceğiz. Evet, ustalar şu anda çalışıyorlar. Usta, ustam isimlerinizi öğrenebilir miyim?
Mustafa.
Mustafa Bey, memnun oldum. Diğer ustamız Halil Usta. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, yıkım ekibimiz belediyeden değil. Ustalarımız bunlar. Yanlış anlamayın. Evet, böyle yıkmaya devam. Değerli takipçilerim, burası da karavanımızın yatak odası. Ee, bu gördüğünüz yatak sıfır alındı. Ortopedik bir yatak. Oldukça rahat. Bir tarafı yünlü, o kışlık bölümü. Diğer tarafı da pamuklu, o da yazlık bölümü. Yani yazın pamuklu tarafı, kışın da e, yünlü tarafını kullanmaktayız. Sağda iki tane e, ayrı ayrı kapakları bulunan dolaplar var. Buraya alt kattakine valizlerimizi, sırt çantalarımızı koyduk. Üste ise hmm, çamaşırlar, kıyafetler vesaire kondu. Sağda bir raf var hemen başucumda. Bu rafa işte suyunuzu gece içmek için, e, ne bileyim bir kolonya vesaire ne varsa rafa koyabiliyoruz. Kameramız hemen sola doğru dönsün. Solda e, Bakınız iki tane dolap var kapalı olan, bir de raf var. İkili gözlü raf. Buraya da yine yatak odasında bulunacak olan malzemeleri rahat bir şekilde e, doldurabiliyoruz. E, oldukça ferah, uzunluğunu söyleyeyim. Yatak, yatağın uzunluğu iki metre on santim, eni ise e, bir nokta yirmi santim. Yani iki ona bir yirmi. E, tavanda lambamız gün ışığı, oldukça güzel. E, çok rahat, havadar. Burada uyuduğunuz zaman böyle çok sabahleyin dinç olarak kalkıyorsunuz. Yatak ortopedik olduğu için herhangi bir ağrı, sızı, e, rahatsızlık olmuyor. Evet, diğer bölümleri gösterelim bu defada. Evet, burası da karavanımızın banyosu. E, musluklar sıfır alındı. Lavabo sıfır. Dolap sıfır alındı. E, tuvaletimiz önceki dönemden kalan tuvalet. Aynı tuvaleti kullanıyoruz. Karavanlarda genelde tuvalet kullanmıyoruz. Kamplarda olduğumuz zaman kampın umumi tuvaletleri ya da banyosunu kullanıyoruz. Çok zorunlu kalmadıkça bu tuvaleti kullanmıyoruz. Burada duş almıyoruz. Çünkü karavana zarar verebilir korkusuyla. Ama birkaç kez burada duş aldım. E, şofbenimiz olduğu için e, sıcak suyumuz yirmi dört saat var. Sıcak su depodan e, soğuk su ve sıcak su geliyor. Şofbenimiz yirmi beş litre. E, zaten çabuk kaynıyor. E, oldukça güzel. Güzel bir de bir marka şofbenimiz. Onu söylemek istemiyorum. E, limbuz taktık ortaya. E, biz fabrikadan aldığımızda ortadaki limbuz yoktu. Açıda kapanır. E, o hem rutubet olmasın içeride diye limbuzu taktık. Tavanda sunroof var. Tavana doğru kamera bir çekebilir misin? Onu iki taraflı da çevirebiliyoruz. Rüzgarın yönünü biz ayarlıyoruz. Bakalım rüzgar ne taraftan gelirse e, o sunroof'u o tarafa doğru kaldırıyoruz. E, o şekilde banyoda hiçbir şekilde rutubet, koku oluşmuyor. E, her şeyini sıfırladık karavanımızın. E, onu da ayrıca yine belirtmek istiyorum. Evet, şimdi diğer bölümleri çekelim. Burası da karavanımızın salonu. Tabii burada bir koridor var şu anda çektiğimiz noktada. Ee, soldaki buzdolabımız sıfır. iki yıl garantili. Yeni aldık. Eski buzdolabını bir ihtiyaç sahibine hediye ettik.
Masamız otomatik. Bu ayak çık e, eğiliyor. Perva şey gibi böyle L şeklinde eğiliyor. Eğildiği zaman e, oturma grubunun kenarlarına geliyor masa. O yerinden çıkıyor. Sağda ve soldaki yastıkları bir de diz dayadığımız küçük yastıkları koyduğumuzda burası iki kişinin yatabileceği duble yatak oluyor. Dört kişi, hatta e, biraz zayıflarsa altı kişi oturup yemek yiyebiliyor. E, üstte bir sol tarafta rafımız var. Rafa ihtiyaç acil olan şeyleri koyabiliyorsunuz. Sağda dolabımız var. Oraya yine çok güzel böyle e, elinizin altında bulunmasını istediğiniz e, eşyaları koyabiliyorsunuz. Salonda lazım olanlar. E, bilmiyorum, yüz, yani oturma grubu yeniden yapıldı. Sıfır yapıldı. E, çok da rahat. Çünkü otuz dört dens, otuz iki dens minderlerimiz, süngerlerimiz. Ondan dolayı oldukça rahat, keyifli. Hele karavan içinde oturup yemek yemek, müzik dinlemek e, oldukça harika. Kamp hayatı zaten başlı başına bir efsane, anlatılmaz ancak yaşanır. Evet, şimdi diğer bölümleri çekelim. Burası karavanımızın mutfak bölümü ve koridoru. Şimdi buradaki iki gözlü ocağımız manyetolu. Yani e, karavanı biliyorsunuz, kamplarda iki yüz yirmi elektriğe bağlıyoruz. Buzdolabımız çalışıyor. Ee, ne bileyim, elektrik aksamıyla alakalı ne varsa harikulade bir şekilde e, kullanabiliyoruz. Manyetolu çakmak, iki gözlü, basıyoruz. E, çıt çıt yapıp e, tüpü, yani ocağı yakmış oluyoruz. E, bir de emniyet koymuşlar. Emniyet valfi. Oldu ki söndüğü zaman rüzgar vurdu diyelim. Söndü e, ocaktaki ateş. Kendini otomatikman kapatıyor ki etrafa kimseye bir zarar vermesin. Bunu yapanı tebrik ediyorum. Bu e, ocağımız yeni geldi. Sıfır, iki yıl garantili. E, e, evyedeki bataryamız sıfır. Evyemiz sıfır. Bunun büyüğü vardı. Çok iyi görünmüyordu. Bu küçüğünü buldum. Biraz zor buldum. Burada e, bazı mağazaları gezdim. E, ancak bulabildim. Getirdik. Ustamız sağ olsun yaptı. Alta iniyoruz. Altta iki gözlü e, şeyimiz var. Çekmecemiz var. İki tane. İşte çatal, kaşık, bıçak, işte çay kaşığı vesaire. Yani mutfak malzemeleri o iki ayrı göze koyabiliyoruz. E, bir de büyük kapak var. Onu açtığımız zaman alt kısmına kullanmadığımız ya da kullanacağımız el altında bulunan e, çeşitli şeyleri koyabiliyoruz. Karavanımız otuz beş bin lira içine harcadık.
Daha şimdi devam ediyor harcamalarımız. Şimdi dışını boyattık. Bugün usta bitirecek, iki saatte teslim edecek, edeceğini söyledi. Çünkü son aşamasına geldi. Ben dışı bittiği zaman da sizler için ayrıca yine çekeceğim. Perdeleri yaptırdım. yedi yüz T L verdik perdelere. İşte buzdolabı, çamaşır, pardon, şey, e, ocağımız, bataryalar, e, lavabolar, her şey sıfırdan alındı. Hepsi de garantili. Oldukça karavanımızın içi e, güzel oldu. Gelen herkes beğendi şu ana kadar. Lambalarımız söylemiştim. Gün ışığı, e, gün ışığı e, spot koyduk. Gayet hoş oldu. Burası da karavanımızın kapısı. Kapı e, ortadan e, ayrılmış durumda. E, mesela hava alsın diye üst kısmını açıyoruz. Alt kısmını kapatıyoruz. İşte kedi girebilir, köpek girebilir. Yani korunaklı olması adına. E, biraz sonra şimdi üstü de kapatacağım. Onu da size göstereceğim. Evet, üst kısmını gördüğünüz gibi kapattım. E, kilidi var üstünde, anahtarı. Normal kilitleyip gidiyoruz. Ayrıca e, içeriden de kilitlenebiliyor. Gece yattığınız zaman, uyuduğunuz zaman içeriden de güvenli olması adına kilitleyebilirsiniz. E, camları var. Gördüğünüz gibi pencereleri. Daha önce karavan camıydı. Fakat e, bir ağaca takıldı, kırıldı. Diğeri de kırıldı. İlgili fabrikayı aradım. Çok pahalıydı. Hiç değmezdi. Zaten neticede aynı işi görüyor diye böyle e, alüminyum doğrama yaptırdım. Bu daha kullanışlı, daha ferah. E, karavanımızın üstünde bir de sunroofu var. E, yağmur yağmadığı günlerde orayı açıp içeriden yemek pişirildiği zaman buharın çıkmasını sağlayabiliyoruz. E, bu arada biraz açıyı genişletelim. Bakınız, e, bugün boyasını bitirdi ustamız, teslim etti. Böyle bir sticker Ankara'dan sipariş ettim. Ee, Bekir Bey'e teşekkür ediyorum buradan. Ya da orada çalışanlara sağ olsunlar. Bunu gönderdiler. Ustamız bunu uygulamasını bugün yaptı. Ee, karavanımızın işlemi bitmiş oldu. Şimdi karavanımızın ilk halini gördünüz videonun başında. Son hali de bu. Ee, diyorlar ya, bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur. Bunun en güzel örneği bu karavanın başlangıç çalışması ve şu ana kadar e, içi ve dışının e, tamir edilerek, tadilat yapılarak bu hale getirilmesi. Karavanımızda şu anda bir sorun kalmadı. Her şeyi sıfırlandı. Ee, Karavan videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olunuz. Göremeyen Gezgin. YouTube'a giriyorsunuz. Göremeyen Gezgin yazıyorsunuz. Ve en üstteyim. Paraşütle atlıyorum. Öyle bir e, profil var. Orada herhangi bir videonun içine girerek, hatta izlediğiniz bu videoda da e, abone olabilirsiniz. Yorum bekliyorum. Özellikle karavancı arkadaşlarım. Ben karavancı arkadaşlarımı çok seviyorum. Karavancılık çok ayrıdır. Karavancılar çok çok ayrıdır. Doğayı seven, doğayı koruyan, e, etrafını rahatsız etmeyen, e, küçük at, atılacak şeylerle e, çok farklı şeyler yapıp onu günlük hayatında kullanan. Mesela şişeyi atmamış, şişenin üstüne mum dikmiş, şamdan olarak kullanıyor. O kadar dekoratif olmuş ki. Ne bileyim bir e, teneke kutuyu kesmiş, pervane yapmış, rüzgar gülü yapmış, bir kenara asmış. Ben karavancıları burada yaşamlarını iyi geçirmelerini temenni ediyor. E, doğayı koruyan e, karavancıları, doğayı seven karavancıları tebrik ediyorum. Saygılarımla Çetin Coşkun, Göremeyen Gezgin. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalınız.